Hayırlı günler. Son gelişmelerle karşınızdayız. Yükünü boşalttıktan sonra uluslararası koalisyona ait konvoyların Suriye'den Irak'a doğru yola çıktığı belirtiliyor. 35 kamyon ve akaryakıt tankından bahsediyoruz. Kısacası Amerika terör örgütüne yoğun sevkiyat yapmaya devam ederken daha sonrasında yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre askeri ve lojistik ekipmanların yani ordumuzun Halep'teki mevzilerine yeni konvoylar getirdiği ifade ediliyor. Türk kuvvetlerine ait lojistik ve askeri teçhizat taşıyan 12 araç ve kamyondan oluşan konvoyun İdlib kırsalından Suriye'ye girdiği ifade edilmiş. Ülkemizin de aralıksız olarak sevkiyatları devam ederken özellikle Suriye'de başarılı operasyonlar devam ediyor. Fakat terör örgütü de Afrin'i hedef aldı. Zeytin Dalı Harekatı bölgesinde Afrin kent merkezinde patlama meydana geliyor. Patlamada Suriye Milli Ordusu'nun ve sivillerin hedef alındığını da hatırlatalım. Bölgeden görüntüleri görmektesiniz. Bir taraftan da Türkiye teröristleri öldürmeye devam ediyor. Dolayısıyla teröristler tarafından sözde cenaze töreninin düzenlendiğine yönelik de çok sayıda görüntü paylaşılmış. Burada binlerce terörist bir arada. Münbiç şehrinden bahsediyoruz. Ordumuz tarafından Türk drone saldırısında bir teröristin öldürüldü. Daha sonrasında diğer teröristlerin sözde cenaze törenine katıldığı belirtilmiş. Ermenistan'a gidiyoruz. Ermenistan'la Amerika arasındaki tatbikattan yeni görüntüler paylaşıldı. Tatbikata baktığımızda aslında gerçekten de Amerika'nın dediği gibi sözde barış koruma tatbikatı olduğunu görmekteyiz. Düzenli bir ordu tatbikatı yapılmıyor. Bir kısmı kentsel çevredeki angajmanlara ve Ermeni birlikleri tarafından askeri olmayan gruplara karşı savunma kontrol faaliyetlerine odaklanan tatbikatı görmektesiniz. Yine Suudi Arabistan bir kez daha Mısır'la tatbikat yapacağını duyurdu. Geçen günlerde Mısır'da Muhammed Naguyub askeri üssündeki tatbikattan bahsetmiştik. 20 civarında ülkenin katıldığı Braçsar tatbikatından sonra aradan 4 gün geçti. Suudi Arabistan'la Mısır arasında yeni bir tatbikat başlayacak. Tatbikata ilişkin çok kısa bir tanıtım videosu paylaşılıyor. Yine NATO'nun Soğuk Savaş'ın sona ermesinden bu yana en büyük askeri tatbikatını Şubat ve Mart 2024'te yapacağı duyuruldu. Tatbikata toplamda 40 bin askeri personel, 50 savaş gemisi, 500 ila 700 hava sortisi yapacak uçak, tatbikatların Almanya, Polonya ve Baltık bölgesinde gerçekleştirileceği duyuruldu. Yine ayrılıkçılar, Karabağ'daki ayrılıkçılarla Azerbaycan'ımız arasında temas hattında çok sayıda doğrulanmamış rapor var. Çatışma raporlarının yanlış olduğu ama Doğu cephesi yakınlarına gerçekten büyük bir askeri birikimin yollandığı ve zamanın geçtiği ifade edilmiş. Bölgede her an bir çatışma bekleniyor. Sürekli her an deniyor ama askeri yığınaklar bunu gösteriyor. Aslında şu ana kadar çoktan başlamalıydı fakat sürekli olarak bu tarz haberler aktarılıyor. Yine Rus kargo uçakları Libya'daki sel felaketi için yardım taşımak için Libya'ya uçmaya başlamış durumda. Libya'dan çeşitli görüntüleri görmektesiniz.
Beşar Esad Çin'i ziyaret edecek. Çin şirketleri Esad rejiminin hakim olduğu bölgelerde petrol ve gaz arama işlerine yeniden döndü. Beşar Esad Pekin'i ziyaret edecek. El Ekber gazetesi, Beşar Esad rejiminin başkanı Esad'ın yakın gelecekte Çin'i ziyaret ederek Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve ülkenin diğer üst düzey yetkilileriyle görüşeceğini duyurdu. Amerika'nın San Francisco kentinde belediye binası önünde bir araya gelen göstericiler İran rejimini protesto ediyor. Rejim yıkılmalı sloganları atıldı.
Why doesn't the UN send inspectors into Iranian prisons, even before their fact-finding committee slowly moves toward a conclusion?
Silence to a world that did not answer. The regime wanted that to be the end. When Ahana Kia was on her way from home, and the regime killed her in silence to a world that did not answer.
Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan özel uçağıyla Birleşmiş Milletler 78. Genel Kurulu'na katılmak ve çeşitli temaslarda bulunmak üzere Amerika'nın New York şehrinde. Erdoğan New York'ta kalacağı Türk evine gece geç saatlerde giriş yaparken bugün yapılacak Birleşmiş Milletler Zirvesi'ni de yakından takip ediyoruz. İsviçre'nin Cenevre kentinde Tunus'taki siyasilere yönelik tutuklamalara karşı protesto gösterisi düzenleniyor. Tunus İşkence Mağdurları Derneği tarafından Birleşmiş Milletler Cenevre Ofisi önünde gösteri düzenlendi. Tunus'taki insan hakları durumuna odaklanan organizasyon bu konuya dikkati çekmek için farkındalık çadırı kurdu. İspanya'daki Hayvan Hakları ve Çevre Partisi'nin çağrısıyla boğa güreşlerinin kaldırılması talebiyle başkent Madrid'de gösteri düzenleniyor. Dünyadaki en büyük boğa güreşi arenalarından birisi olan Las Ventas'ın önünde toplanan binlerce kişinin boğa güreşlerinin ülke genelinde yasaklanmasını istediği duyuruldu. Nijer'de ülkede konuşlu Fransız askerlerinin gitmesi için bir kez daha gösteri düzenleniyor. Başkent Niamey'deki Touma Meydanı'na yürüyen gençler, Vatanı Koruma Ulusal Konseyi isimli geçiş hükümetini desteklediklerini ve Fransız askeri üssünün bir an önce bölgeyi terk etmesi gerektiğini ifade ederlerken gösteriler askeri üssün önünde yapıldı. Üssün çevresinde yoğun güvenlik önlemleri alınıyor.
أصل أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد.
Pakistan'la ilgili dikkat çeken bir detayı söyleyelim. Pakistan 1947'den bu yana 23 başbakan seçti ancak hiç kimse görev süresini tamamlamadı. İşte görev süresi sona ermeden çoğunun başına gelenler ya öldürüldü, ya istifa etti, ya istifaya zorlandı, darbe oldu, asıldı, görevden alındı, diskalifiye edildi gibi gibi çok sayıda çeşitli kavramdan bahsedilmiş.
Diğer gelişmeler, İran'a ait nakliye uçakları Sırbistan'a sevkiyat yapıyor. Sırbistan'a Şadit 136 kamikaze İHA'larının teslim edildiği söyleniyor. Yine Ermenistan Telegram kanalları şunları yazıyor. Bayraktar TB2'den korkmayın. Yurt dışındaki dostlarımız elektronik harple nasıl düşürüleceğine dair bütün bilgileri bize paylaştılar. Sorun yok. Bundan sonra TB2'ye karşı önlem alacağız açıklaması yapılmış. Fas'a gidiyoruz. Fas'ta TB2 ülkede yaşanan yıkıcı depremin ardından günler sonra dağlık alanda mahsur kalan 5 çobanı tespit etti. Yardım ekipleri TB2'nin çalışmaları sayesinde çobanlara yardım götürüyor. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından Kuzey Kore'nin kuruluşunun 75. yıl dönümü onuruna Pyongyang'da gösteri düzenliyor. Rusya tarafından askerler bizzat Alexander topluluğu adına Kuzey Kore'ye gitti ve burada gösteri düzenliyor. Yine Azerbaycan medyasında şu haber paylaşılmış. Erdoğan yeni Kafkas masası kuruyor. Türkiye harekete geçti. Rus barış güçleri geri çekilecek başlığı atılmış. Görünen o ki Türkiye'nin Rusya ile karşılıklı ilişkilerinde bazı sorunların varlığı konusunda artık şüphe uyandırmayan dörtlü toplantı teklifi Kremlin'i ciddi tereddütlerle karşı karşıya bırakmış durumda. Ankara Güney Kafkasya'yı belirledi ve politikasını buna göre uyguluyor. Türkiye'nin Rusya'yı kademeli olarak bölgeden çıkarıp yerine başkasını getirme hedefinin olduğunu gösteriyor ifadesini kullanmışlar. Yine bir diğer haber Ermenistan medyasında düşman askeri güç ve teçhizatını yığıyor başlığı atılmış. Durum gergin ama henüz silah sesi yok. Ortalık hala sakin şeklinde. Ermeni yetkili açıklamalarda bulundu. Rakip tarafta çok fazla hareketlilik var. Askeri teçhizat getiriyorlar. Düşmanın telefon konuşmalarını dinliyorlar. Konumlanıyorlar açıklaması yapılmış. Sözde Rus barış güçlerinin olup biteni takip etmediği ya da o bölgede seferberlik yapıp yapmadıkları konusunda herhangi bir bilgimiz yok. Bu haber bu şekilde paylaşılmış.